Herkese merhaba. Bugün CapCut kullanarak böyle şeffaf yazının nasıl yapılacağını göstereceğim. İyi seyirler. Kaçırmamak için atlamadan izlemeyi unutmayın. Yeşil ekranı Chrome'den veya bu videodan alabilirsiniz. Şeffaf yazıda görünmesini istediğiniz yazıyı yazın. Ben Emir Edits yazdım. Fontumuzu seçiyoruz. Ben bunları yaparken sen de bir like atmayı ve abone olmayı unutma kankam. Fotoğrafını çekiyoruz. Şimdi şeffaf yazıyı eklemek istediğimiz projeye girip çektiğimiz fotoğrafı ekliyoruz. Boyutunu ayarlıyoruz. Birleştire tıklıyoruz ve bindirmeyi seçiyoruz. Arka planı kaldıra tıklıyoruz ve Chrome anahtarını seçiyoruz. Yeşil renge getirin ve yaptıklarımı yapın. Konumunu ayarlıyoruz. Eğer ki video hoşunuza gittiyse ve böyle videoların devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın.